Dünya Sağlık Örgütü, koronavirüs salgınıyla mücadelenin referans noktalarından biri. Ancak örgütün salgın sürecinde attığı bazı adımlar tepki çekti. Böyle olunca da örgütün bugüne kadarki başarı ve başarısızlıkları tartışılmaya başlandı. Yıllık 3 milyar dolar bütçesi olan örgüte ülkeler nüfus ve gelirleri ölçüsünde katkı sunuyor. Bunun haricinde gönüllü finansmanlar da sağlanıyor.
And those who are dialing in, it's *9.
Örgüte en sert eleştiri en büyük finansörü Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi.
And those who are
Amerikan Başkanı Donald Trump, Dünya Sağlık Örgütü'nü Çin tezlerini savunma ve dünyayı koronavirüs salgını konusunda yanıltmakla suçladı.
As well. We will ask journalists after the
Trump, ABD'nin örgüte sağladığı 400 milyon doların üzerinde fonu da durdurma talimatı verdi.
If you look at timelines, you got to look at some timelines. The World Health Organization, just like the World Trade Organization.
Dünya Sağlık Örgütü, salgın sürecinde uyarıları geç yapmakla ve yanlış tavsiyelerde bulunmakla da suçlanıyor. Örgüt 14 Ocak'ta salgının Çin'de hızla yayıldığı dönemde virüsün insandan insana bulaştığına dair bir kanıt yok açıklaması yaptı. Şubat ayının sonunda ise virüs yayılımına karşı uçuşların kısıtlanmasına gerek olmadığına ilişkin görüş bildirdi. Ancak çok geçmeden 11 Mart'ta koronavirüs salgınını pandemi olarak ilan etti.
我感觉胡主任应该在那个角落是他。
Oysa geçmişte pandemilere karşı önemli başarılar elde etmişti. 1948 yılında kurulan örgüt, kurulduktan kısa bir süre sonra hızla yayılan ve her sene milyonlarca kişinin ölümüne neden olan çiçek hastalığına karşı ciddi başarı sağladı. Sarı humma gibi çeşitli salgınların yayılımının önlenmesinde ve bu hastalıklara karşı bağışıklık geliştirilmesi konusunda da önemli rol oynadı. Örgüte karşı ilk ciddi eleştiriler 1990'larda aniden ortaya çıkan ve yayılan AIDS gibi hastalıklara müdahalede yetersiz kalmasına ilişkin yöneltildi. 2002'de Çin'de ortaya çıkan SARS virüsünün yayılmasına karşı Dünya Sağlık Örgütü başarılı çalışma yürüttü. Yolculukların kısıtlanması, hasta takibi ve izolasyon konusunda yaptığı yerinde yönlendirmeler salgının yayılmasının önüne geçti. 2009'da Meksika'da ortaya çıkan domuz gribine karşı erken dönemde pandemi ilan eden örgüt, bazı ülke ve kuruluşlar tarafından salgının büyütüldüğü eleştirilerine maruz kaldı. Dünya Sağlık Örgütü en büyük başarısızlıklarından birini 2014 yılında Batı Afrika'da görülen Ebola salgınında yaşadı. Binlerce kişinin ölümüne yol açan salgında Birleşmiş Milletler özel bir birim oluşturarak Ebola kriziyle mücadelede yetkiyi eline aldı.